Evet.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir boş zaman bulduk. Balığa gidiyoruz Beydağ Barajı'na. Nasip varsa bakalım bir heyecan yaşayabilecek miyiz? İbrahim kardeşim burada, eniştem. Geçen gün sattı bana ya. Bugün yakaladım. Bu kameracı, bu kameracı. Kameracı bu.
Bugün olay büyük.
Bakalım yani şansımıza inşallah.
Şöyle bir doğayı da göstersek iyi olacak arkadaşlar da.
Şöyle limit üstü bir balık alabilir miyiz bakalım bir. Çok zamandır bir sağlam zil sesi duymadık. Hep küçük balık geliyor.
Bakalım.
Levrek var, levre. At çek yapacağız. At çek oltamız yok. Parayı kıyamıyoruz. Parayı kıyıp alamıyoruz.
Arkadaşlar biraz destek olsa, bir aktif olsa para kazanmamız, bir şeyler yapacağız da onu da yapamıyoruz.
Ha.
O da olmuyor.
Para kıyamıyoruz. Levrek, güzel levrek var da. Sazanlar da ufak geliyor. Büyüklerinde kooperatif var. Ağ atıyorlar. Bitirdiler balıklar herhalde. Hiç büyük balık gelmiyor.
Şöyle bak arkadaşlar.
Birazdan oltalarımızı açacağız. İnşallah bir limit üstü balık alırsak videolarımızı çekeceğiz. Kanalımızı destek olun arkadaşlar.
Daha kaliteli videoların gelmesi için.
Videolarımızın devamı için kanalımızı destek olun. İlk balıkta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şöyle bir arkadaşları gölü gösterebileceğiz mi? Uzaktan bir bakalım da. Onu da bir gösterelim.
Geçen geldim, müsilaj vardı. Göl berbattı. O gün balık da hiç çalışmadı. Küçük mü çalışmadı, büyük mü çalışmadı. Biz mi anlamıyoruz? Takımlarımız mı güzel değil? Küspeli takım kullanıyoruz arkadaşlar. Sarı boncuk.
Arkadaşlar, anlayan biri varsa videoda belirtsin.
Değişik boncuklar, değişik
Birbirimize yardımcı olalım.
Değişik yemler kullanıyoruz.
Bakın arkadaşlar.
Hiç video çalışmıyor. Şey çalışmıyor.
Şu manzaraya bak.
Zaten biz limit aldık. Daha yeni spor.
Arkadaşlar gölün güzelliğini gördünüz. Cengiz Reis şimdi oltalarını açacak.
Oltalar açacağız. Kanalımızı destek olun arkadaşlar.
Köstek olmayalım diyor başkan.
He. Gariban diye.
Gariban diye beğenmiyorsunuz. Bize abone olmuyorsunuz.
Beğenip abone olamıyorsunuz. Bizim videolarda paspal gerçi canım. <laughs> Balık tutamıyoruz ki. <laughs> Ha.
Doğru söylüyor. Ondan oluyor zaten.
Ondan oluyor tabii canım. O yana gidelim böyle amına.
Yok be ya, gitmeyeceğim abi. Ben eski yere gideceğim böyle. Oradan ümidim var yine.
İlk balıkta görüşmek üzere.
Hadi arkadaşlar, kapatıyoruz.
Kapat enişte. İnşallah ilk balıkta görüşürüz.
Arkadaşlara bir el salladık gari. Tamam.